Her kelime bir ödül olsun. Ödülü kazandı. E G S'yi kazandı. Arkadaşlar dosya kazandı. E G S bunlar çok pahalı normalde. E G S şöyle. E G S'yi kazandı. Sonra E G S B R O E D'yi kazandı. Sonra bu ödül doksan dokuz milyar. Bu dosyalar da çok pahalı. Minecraft yedi yüz milyar normalde. beş bin milyar Squid Game. Kerem, seni alkışlıyorum. Bu yarışları çok bir güzel bir şekilde kazandı.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz değil mi yarışmalara?
Evet.
Ne yarışması?
Mesela ben kamerayı gösteriyorum. Sen beni çek. Bak ben Kerem şöyle koştu. Koşu yarışması bu.
Tamam. Sen mi çekeceksin bunu?
Çizme yarışması böyle yaptı.
Sen mi çekeceksin bunu?
Evet. Sen neler yaptığını göster.
Kamera orada. Şu şu ah. Şimdi arkadaşlar ilk koşu yarışması. Koşu yarışmasına başlıyorum. Of! Çakıldım. Şimdi arkadaşlar tebeşirle yapacağım yazı yarışması. Bunlar kalsın. Şimdi başladım. Şöyle saçma saçma bir şeyler çizeceğim. Çöp adam falan çiziyorum arkadaşlar. Bayağı bir güzel oluyor. Şöyle saçları maçları yapıyorum. Kız olsun bu. Ya bak yorumlarda kötü yorumlar yapmayın ha. Manitam manitam var demeyin ha. Ama yorum yazın normal. Şimdi arkadaşlar
Şu dosyalar da bin milyon falan. Sen çek şunları.
kazandım mı? Kazandım mı ödülü?
Ödül. Ödül sen daha bakmadın.
Yani acaba
Şöyle arkadan göstereceğim. Ödül.
The Bluetooth device is ready to pair.
ne oluyor lan?
The Bluetooth device is connected successfully.
Arkadaşlar işi kazanmışım. Ödülüm doksan dokuz milyarmış.
Evet. Yarışmalarda da birinci olduğun için.
Şimdi nasıl yani? Bana, bana dokuz dokuz doksan dokuz milyar banka mı?
Bankaya yatıracağız. Evet.
Tamam.
YouTube'dan da birileri katılabilir ha.
Evet arkadaşlar her bu Evet arkadaşlar her her like her like arkadaşlar ba- bana bir video.
doksan dokuz bin lira hem de. Bunlar senin.
Bu videoya her like video çekeceğim her zaman. Kaç like gelirse o kadar video.
Bu dosyalarla ilgili.
Evet.
Arkadaşlar için şu an ona bir tane daha ödülümüz var. O da
Haberler.
bir arkadaşımız burada dosyalar kazandı. Bakın kaç T L kazandığını da söylüyorum. doksan dokuz milyar. Şimdi dosyalarla ilgili şimdi dosyalarla ilgili Kerem'e sürprizimiz olduğu için ona bilgisayarına doksan dokuz milyar yatırdık.
Bilgisayarımı alın.
Evet, banka hesabı.
Şurada bilgisayarımı
Bu da ödül taşımız.
ödül taşı.
Orman taşı.
Arkadaşlar bu çok değişik bir taşmış. Şuraya koyayım şöyle.
doksan dokuz milyar olduğu için ona ödülümüz bir de kağıt.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir özel kağıttır. Ağaçlardan yapılma. Bir de kardeşimden sonra hediye.
Bitti mi artık?
Daha çok kazandın. Okey. Yarın da bir güzel bir video çekeriz ya da bugün. Şimdi de olabilir. Hadi bay bay.